bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam.
Kesilirse nereden duyacaksın? Kulaklık kaldırdın. Ha. Ne diyorsun?
Sayın Genel Başkan, Eşit Bakış'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Geçen seferkinden daha iyiyim.
Gençlerin yorumlarına bakabildiniz mi?
E baktım, zaten cevap verdiğim e, yoruma da baktım. Otur otur, rahat otur.
Ee, gençlerin soruları bitmiyor çünkü sorunları da bitmiyor. Bugün de onlardan gelen sorularla devam edeceğiz. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım.
E tabii memnuniyetle.
Sevinç isimli bir arkadaşımız sormuş. Neden gerçek bir muhalefet partisi olamıyorsunuz? Partiniz neden meydanlarda yok? Sadece mecliste konuşmak etkili bir muhalefet mi?
E, yani e, eleştirmiş arkadaşımız, saygı duyuyorum. Ama demek ki bizi biraz eksik takip ediyor. Çünkü e, sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmuyoruz biz. Türkiye Büyük Millet Meclisi de malum yeni açıldı. Yani iki aydır, iki buçuk aydır sahalardaydık. yetmiş yedi vilayeti eş zamanlı olarak e, ziyaret ettik. E, beş yüze yakın sivil toplum kuruluşuyla, binlerce esnafla ve çiftçiyle e, yerinde görüştük. E, ortak problemleri müştereken belirleyip çözümleri de ortak akılla oluşturmak için e, bütün Anadolu'yu karış karış dolaşıyoruz. E, bunun yanında e, iki tane e, büyük sayılabilecek miting gerçekleştirdik. Biri Bursa'da, bir diğeri Mersin'de olmak üzere. E, ama yine de yeterli görülmüyorsa bunu da bir eleştiri olarak kabul edip oradaki durumumuzu yeniden gözden geçirip programlarımızı daha da e, güçlendirmek durumunda kalırız. Yani e, o bakımdan e, bu kabil eleştirileri aman biz bunları yapıyoruz da görmüyor musunuz diye yaklaşmıyoruz ama İYİ Parti e, her alanda sahada. Ayrıca şimdi kongre dönemindeyiz. E, kongrelerimiz de büyük bir heyecanla gerçekleştiriliyor. İlçe kongrelerini icra ediyoruz. Peşinden il kongreleri de e, gelecek. Vatandaşın beklentisini, gençlerin ihtiyacını karşılayabilecek programları yaşama geçirmeye devam edeceğiz.
Gerçek bir muhalefet partisi sizce ne demek? Eliş, Sevinç arkadaşımız bunu sormuş. Yani gerçek muhalefet partisi derken sizce neyi kastediyor burada?
Vatandaşın muhalefet ettiği şeylerin, e, konuların e, kendisine verilmiş vazife ile e, yerine getirilmesi halidir muhalefet. Sen ne öneriyorsun bu konuda?
Ben mi?
Ha.
Ee, biz daha çok direkt iktidarı e, hedef alan söylemler.
E zaten e, yönetenedir e, Bütün eleştirilerimiz. Bütün bunları da yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin, adil gelir bölüşümünün e, olmayışının eleştirileri yerinde yapıyoruz. Toprağa düşürülmüş terin karşılığını alamayan çiftçinin hakkını onun yanında savunuyoruz. Dar ve sabit gelirlinin içinde bulunduğu ekonomik e, sıkıntının aşılması noktasında gayret ve çaba sarf edilmesi gerektiğini yine yerinde ifade ediyoruz. Gençlerin sorunlarını gençlerle birlikte konuşuyoruz işte. Bize avukatlık görevi verdi millet ve o büyük milletin avukatlığını yapmaya da devam ediyoruz. Daha fazlası isteniyor olabilir ama onun günün şartlarına uygun olup olmadığına da özen göstermek gerekiyor malum. Dolayısıyla iktidarın değirmenine su taşıyan bir muhalefet anlayışını, o iktidarın stratejisiyle e, yaşama geçirilmek istenen e, olumsuzlukları e, o tuzağa düşmeden e, bertaraf etmeye gayret sarf ediyoruz. Bazı alanlarda tavrımız ve üslubumuz e, anlaşılmamış olabilir, anlaşılamıyor olabilir. Ama haklı olduğumuzu hep zaman gösteriyor, görüldüğü gibi. Yani sert muhalefet istiyor e, toplum.
Evet, çünkü yirmi üç yıllık bir birikmişlik var.
Ya gayet tabii bu ülkeyi yönetenler de sanki iktidarı dün teslim almışlar gibi davranıyorlar. Şimdi onların oluşturmak istediği algının peşine takılmak da doğru bir şey değil. Önemli olan e, iktidarın algoritmasını çözmek ve ona bağlı olarak da doğru stratejiler geliştirmek. Bu zamana kadar yaptıklarımızın içinde hatalı buldukları bir şey varsa e, onu söylesinler, düzeltelim. Ama dünden bugüne, yani özellikle benim genel başkan olduğum andan itibaren bugüne kadar yapılmış ve yaşanmış e, birçok doğruyu e, özellikle rica ediyorum görmezden gelmesinler.
Sıradaki sorumuz ne fark eder ki isimli bir kullanıcıdan gelmiş. Ben sosyalist bir bireyim. Siz sosyalizme nasıl bakıyorsunuz?
Yani gördüğüm kadarıyla gerçek bir kişi değil. Gerçek adını kullanmamış. Elbette ki herkes gerçek ama o gerçek adını e, kullanmamış. E, sosyalizm sınıfların olmadığı, özel mülkiyetin olmadığı e, bir e, ütopya hayalidir.
Elbette ki bunun e, arzulanan tarafları e, vardır. Aynı zamanda e, bir de bir ekonomik eleştiri içerir sosyalizm. Dolayısıyla bir kapitalizm eleştirisidir. David'in, Ricardo'nun ortaya koymuş olduğu teorilere bir e, karşı alternatif de geliştirmiştir. Artı değer e, teorisi vardır, herkes bilir, biz de biliriz. Yani sosyalizm bir anlamıyla benim e, uzmanlık alanımdır. E, gençlik yıllarında üzerinde çok çalıştığım, e, okuduğum, e, işte eleştiriler e, dile getirdiğim e, bir alandır. Ama e, ütopik bir yanı vardır. Siyasi pratiğe dönüştürmekte zorlanılacak bir tarafı. Benim hayalimi kurduğum çokça e, üreten, e, insanca e, ve adil bir biçimde paylaşan hür demokratik sistemdir benim e, arzuladığım. Hukukun e, belirleyici olduğu, adalet duygusunun hakim olduğu bir şey. O sebeple sosyalistlere saygı duyuyorum ve sosyalizmi eleştirmeye devam ediyorum.
Yani bugün dokuz beş çalışıyorsak, hafta sonu çalışmıyorsak veya özel şirketlerde doğum günü izni diye bir şey varsa bu sosyalizmin kattığı bir şeydir diye düşünüyorum ben.
Ya gayet tabii, yani şu artı değer teorisine katılıyorum mesela e, onların.
Buna katılıyor musunuz?
Çünkü e, üretenin de daha fazla pay alabileceği bir düzen inşa edilebilir. Ama önemli olan dediğim gibi çokça üretmek, adaletle paylaşmaktır. Bunun için e, yani ekonomik e, şartları zorlamak ya da yeni teoriler ortaya koymanın anlamı yok. Adilce bölüşmek, insanca yaşamak aslında aranan her sorunun cevabıdır bana göre. Yani herkesin görüşlerine de saygım var. Yani herkes istediği gibi düşünmeli, istediği gibi söyleyebilmeli. Siyaset sahnesine çıktığım andan itibaren de hürriyet içerisinde konuşan bir Türkiye hayalini sıklıkla dile getirdiğim kamuoyunca bilinir.
Sıradaki sorumuz gençler için çok önemli. Ben yeni üniversite mezunu birisiyim ve her hafta bir arkadaşımın yurt dışına gittiğini sosyal medyadan görüyorum. Selin arkadaşımız da demiş ki birçok genç gelecek planını Türkiye dışında kurmayı düşünüyor. Gençlerin kendi ülkesinde huzurla ve umutla yaşayabilmesi için İYİ Parti'nin gençlere vereceği en güçlü güvence nedir?
Vallahi bu ülke terk edilecek bir ülke değildir. Öncelikle onun altını çizeyim. Bu ülke yanlış yönetiliyor diye gençler kendi geleceklerini başka ülkelerin e, konsolosluklarının kapısında arıyor.
Bu benim e, tıpkı soruyu soran genç arkadaşım gibi içimi yakan bir e, durum. E, Türkiye'de bunu ele alırken Türkiye'nin yaklaşık e, yirmi beş yıllık eğitim sistemini de değerlendirmek, ele almak gereklidir diye düşünüyorum. E, stratejik bir planlama olmadığı için e, bazı meslek gruplarında çok sayıda mezun veriyoruz biz. Dolayısıyla onların da beklentilerine karşılık verebilecek bir e, hayat kurmalarını temin etmek her geçen gün zorlaşıyor. O sebeple şimdi ben soruyorum gençlere, ben yurt dışına gitmek istiyorum. İşte nereye gitmek istiyorsun? Yurt dışı olsun da neresi olursa olsun türünden bir e, cevapla karşılaşmış olmam e, beni yürekten yaralıyor. Önce bunun e, bilinmesini istiyorum. E, gençlerimize gelecek vadeden e, istihdam alanlarını açmak e, e, çok zor değil. Yeter ki kaynak ve imkanlarımız doğru bir biçimde kullanılsın. Bu ülkede onlarca Silikon Vadisi kurulabilir. Onlarca çip fabrikası e, oluşturulabilir. Gençlerin e, yaratıcı zekasından e, istifadeyle e, onlarca e, üretim merkezi inşa edilebilir. Bu da gençlerimizin e, kendi beklentilerini kendi ülkeleri içerisinde bulabilecekleri bir e, sosyal nizamı oluşturur. Aslında aranan şey hukuktur, aranan şey adalettir, aranan şey liyakattir, aranan şey meşruiyettir. Gençler buna dair kaygılar yaşadıkları için de bu ülkeden e, kaçmak ya da uzaklaşmak arzularını e, dile getiriyorlar. Ama e, bir dizi de geçiyor. Gençler de kendi aralarında çok kullanıyor. Sosyal medyadan da izliyorum. Hiçbir şekilde endişeye kapılmasınlar ve bilsinler, o gemi bir gün mutlaka gelecek.
Yani dizide gelmiyor ama <laughs> umarım gelecek.
Bandırma vapurunu da beklemiyorlardı.
Evet. <laughs> Evet.
Yani onun için o gemi gelecek.
Sıradaki sorumuz Tweet Hortlatan isimli bir kullanıcıdan gelmiş.
O yine gerçek Ahmet Mehmet Hasan değil peki.
Evet. <laughs> Tweet hortlatıyormuş. Türkiye'deki don seçim sisteminden memnun musunuz? Seçim barajı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zor taraftan <laughs> sormuş, niye merak etmiş bilmiyorum. Şurada bir kara tahta var isterseniz.
Olur.
Yani göstereyim onu.
Olur. Sıradaki sorumuz Onur bin dokuz yüz beş isimli bir arkadaşımızdan gelmiş. Sayın Başkanım, biz gençler değişiklik istiyoruz. Evet ama bu değişimin demokratik yollarla seçimle olacağına inanıyoruz. Fakat mevcut hükümetin ise sanki seçim olsa bile kaybetse bile gitmeyeceklerini düşünüyoruz. Bu durumda nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz?
Ya böyle bir kaygıya kapılmasınlar. Önce net olarak söylüyorum. Yani halkın göndermediği bir iktidar dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Tarih öyle bir şey kaybet, kaydetmemiştir.
Yani bunlar kaybetse de gitmez türünden bir yaklaşım hem iktidar sahiplerine güç verir, hem de küçük yerleşim alanlarındaki seçmen tercihlerini olumsuz etkiler. Yani siz yeter ki kazanın, gitmediler mi? Yani İstanbul'dan da gitmeyeceklerini söylüyorlardı. Ankara'dan da gitmeyeceklerini söylüyorlardı. İşte başka büyük şehirlerden de gitmeyeceklerini söylüyorlardı ama e, halk tarafından nasıl gönderildiler gördünüz. Şimdi aynı şey, işte kaybederse gitmez mi? Tekrar söylüyorum, yani halk, e, halkın e, istediğinde göndermediği bir iktidar yoktur. Eğer demokrasi hüküm sürüyorsa, demokrasiyle anılan bir e, ülkeyseniz şayet e, böyle bir e, kaygının anlamı yoktur. En büyük e, tehlike hem iktidar sahiplerine e, güç verir bu bakış açısı, hem de iktidarı değiştirmek isteyenlerin moralini bozar. Bunu iktidar yapıyor. Bakın bu geçen seçimlerden oldukça fazla seçim geçirdim ben siyasi yaşamımda. Bu sorularla da çok karşı karşıya kaldım. Bir köyde olduğunuzu düşünün mesela. Köyde yetmiş beş tane seçmen var. Ve iktidarı değiştirmek istiyor. Siz medyada yaptığınız yayınlarla ya da işte siyasi konuşmalarla bunlar kaybetse de gitmez dediğinizde orada iktidarı göndermek isteyen seçmeni etkilemiş oluyorsunuz. Çünkü köyünde yetmiş beş kişi yaşıyor adamın. yetmiş beş kişi oy veriyor. Hem ben oy vereceğim gitmeleri için hem de bunları göndermeyi beceremeyeceklerse o zaman ben kendimi niye ifşa edeyim endişesine binaen oy kullanma tercihlerini farklı bir biçimde e, şekillendiriyor. Bu e, son derece yanlış bir yaklaşım. E, arkadaşımız kanaatimizi öğrenmek için belli ki e, sormuş ama bu kabil sorular seçmenin moralini bozar. Bu iktidarı göndereceğiz. Her şart altında göndereceğiz. Tekraren ifade ediyorum. Halk göndermek isterse hiçbir iktidar hiçbir yere tutunamaz.
Giderler diyorsunuz yani.
Geldikleri gibi giderler. Bunlar gelirken de bunları getirmezler diyorlardı. Hatırlayın o dönemleri.
Bizim yaşımız yetmiyor.
Ya işte sizin yaşınız e, yetmiyor. Çünkü e, yüz yıllık Cumhuriyet'in yirmi beş yılını bunlar yönetiyor. Ama sizin jenerasyonunuza yeni bir yol açmak da bizim görevlerimizin başındaki bir husustur.
Son sorumuzu İzzet isimli bir arkadaşımız sormuş.
Sizi ancak mitinglerde, basın toplantılarında veya kısmen televizyonda görebiliyoruz. Siyaset dışı hayatınızda arkadaşlarınızla buluşuyor musunuz? Buna vaktiniz kalıyor mu? Buluştuğunuzda neler yapıyorsunuz?
Ya buluşuyoruz tabii.
Neler yapıyorsunuz?
Yani <laughs> şimdi neler yapıyoruz? Tiyatroya gidiyoruz, sinemaya gidiyoruz.
En son ne zaman gittiniz?
E, konseri yakın zamanda, ne zaman gittim? on beş gün falan oldu herhalde. En son konsere e, Sezen Aksu şarkıları söylüyordu Hakan Karahan. E, Oranda bir yerde e, onu izledim. on beş yirmi gün oldu. Ondan yakın bir zaman içerisinde tiyatroya gittim. Fırsat buldukça sinemaya gidiyorum. E, bu konuda e, arkadaşlarımla sıklıkla beraber olmayı becerebiliyorum ama en çok e, ihmal edilen alan biliyorsunuz aile, siyasetçi için. Onun da e, hafif yollu ızdırabını çekiyor. Yani bir kız evlat babasıyım. Üniversiteden mezun oldu. İlkokul mezuniyet törenine gitmedim. Ortaokul mezuniyet törenine gitmedim. İşte lise mezuniyet törenine gitmedim. Allah nasip etti. Üniversiteden mezun oluş şuna e, hiç olmazsa katılmayı becerebildim. Onun da eğlencesine katılamadım. E, bu tabii yaşamımızı, özel yaşamımızı, sosyal hayatımızı e, sınırlayan bir sorumluluk, e, siyasi mesuliyetimiz esas itibariyle. Ama her şeye rağmen sosyal çevreme, e, aileme, arkadaş çevreme ve onlarla beraber olmaya özen gösteriyorum.
Gidemediğiniz için kızınız trip atıyor mu size?
Yo, o, o da benim gibi siyasetin işine, içine doğdu ve dolayısıyla oldukça sorumlu davrandığını görüyorum çocukluğundan beri. Yani benim mesela kızımın sosyal medya hesabı yoktur, herhangi bir paylaşımı yoktur. Ve bunları da kendisinden ben istemedim. Kendi sorumluluklarının çerçevesini kendisini belir, kendisi belirledi. Onun için ona da e, medyunu şükranım yani. İyi bir evlat e, yetiştirmişiz diye düşünüyorum. Allah'a şükürler olsun. Allah bütün evlatlarımızı, bütün gençlerimizi e, yine aynı sorumluluk sınırında e, hayatlarını idame ettirebilecek hale getirsin. Yani genç, umut var bir gençlik olsun istiyorum. Bunu çok yürekten istiyorum. E, hayatının bir döneminde gençliğini yaşayamamış bir e, kişi olarak bunu arzuluyorum. Yani biz çok güzel bir çocukluk geçirdik. Ama bizim e, gençlik yıllarımızın e, ağır yükleri vardı.
Ben e, kendi yaşadığım olumsuzlukları kendimden sonraki nesle miras bırakmaktansa o olumsuzlukların yaşanmasını engelleyecek e, önerilerde bulunmayı hep tercih etmişimdir. E, hatta tercihin ötesinde bunu bir görev olarak addetmişimdir. E, layıkı veçile de bu görevi e, yerine getirdiğim kanaatini e, taşıyorum. Ama asıl üzüldüğüm şey o, yani benim kuşağım adına asıl üzüldüğüm şey o. Teslim aldığımız gibi bir dünya ve Türkiye'yi e, kendimizden sonraki nesillere bırakamıyoruz. Bizim teslim aldığımız Türkiye çok güzel bir Türkiye. Yani ben küçücük bir kasabada e, büyüdüm. E, o kasaba benim için e, üniversitelerin en büyüğüydü. İnsanı sevmeyi, doğayla, çevreyle kucaklaşmayı, o alanda sorumluluklar e, üstlenmeyi e, yaşadığım kasaba öğretti bana. Ama şimdi bakıyorsunuz işte köylerimiz yok ve her geçen gün azalıyor. E, mahalle kültürü azalıyor, işte sosyal dayanışmalar e, azalıyor. E, ortak kaygılardan kaynaklı sorun çözme, sorunları çözebilme kabiliyetimiz azalıyor. Müşterek problemlere karşı müşterek çözümler üreterek müşterek bir kültür inşa etme e, kabiliyetimiz azalıyor. E, bir de nesil olarak biz öyle e, yani Cumhuriyet ilan edildiğinde ben e, bin dokuz yüz altmış doğumluyum. E, Cumhuriyet e, ilanını hesap ederseniz otuz yedi yıllık Cumhuriyet ben doğduğumda. Babam doğduğunda e, Cumhuriyet altı yaşında. Bizim büyüklerimiz e, savaşlar vermiş, e, yaşamları e, savaşlar yüzünden e, sınırlanmış ama e, işte babamı düşünürseniz babama bir cumhuriyet. Beni düşünürseniz e, bana e, kalkınmış bir Türkiye e, bıraktılar. Ben şimdi e, çocuklarıma babamın bana teslim ettiği bir Türkiye'yi bırakamıyorum. O sebeple bir takım e, kaygılar içerisindeyim. Ben de tıpkı gençlerimiz gibi. Ama kendi yaşadıklarıma bakarak karanlıktan aydınlığa çıkmanın çok zor olmadığını e, söyleyebilirim.
Doğduğunuz, büyüdüğünüz kasabanın üniversite olduğunu söylediniz.
Evet, çok.
Ordulusunuz.
Evet, ben e, Orduluyum.
Ordu'daki hayatınızı özlüyor musunuz?
Orduluyum. Fatsa'da yetiştim. E, elbette ki özlüyorum ama öyle bir şey ki E, benim çocukken oyun oynadığım hiçbir yeri e, çocuğuma gösteremiyorum.
Çok mu değişti?
Kalmamış yani, yok. Yani e, işte mektep çayırı derdik yok, Sakarya Okulu'nun bahçesi yok, Ziya Efendi'nin harmanı yok. E, işte Allah rahmet eylesin, e, Ziya Efendi'nin şeyinde, e, harmanında saklanır bir pıtık deriz. E, misket oynardık. Oralar e, bile yok. Top oynadığımız yerler yok. E, uçurtma uçurttuğumuz yerler yok. Yani kızımı alıp da işte kızım biz buradan uçurtma uçuruyorduk diyemiyorum yani. Çünkü orada e, binalar var. Top oynadığımız yerler yerleşim alanına dönmüş, okulların bahçeleri küçülmüş vesaire. E, dolayısıyla yani sadece o değil, o tür e, alanlar, çocukların o dönemlerde kullandığı alanlar aynı zamanda e, sosyal yaşamı da şekillendiriyor. Yani biz mesela sizin olduğunuz okulun bahçesinde top oynuyorsak, orada arkadaşımızın annesi işte yağlı reçelli ekmek getirirdi bize devre aralarında. E şimdi e, komşu komşunun külüne muhtaçtır diye bir söz var bilirsiniz Anadolu'da. Öyle bir sosyal yaşam vardı ki e, bir yerde et pişiyorsa, o etin kokusu komşuya gidiyorsa mutlaka o etten bir tabakta komşuya gider. Şimdi kimsenin birbirinden haberdar olmadığı yerleşim alanlarına dönüştü orası. Dolayısıyla biz aynı mahallenin çocukları her ne kadar kavga etmiş olsak da birbirlerinin sofrasında yemek yemiş olan insanlarız. Dolayısıyla o aynı hanelerin çocukları sayılırdık. Aynı avluların çocukları sayılırdık. Onun için, onun için yetiştiğim memleketin bugün geldiğim yere çok büyük katkısı vardır. Kavgaları da bana katkı sağlamıştır. O bahsettiğim güzellikleri de bana katkı sağlamıştır. Benim gibi milyonlarca insan var. Yani ben kendimden örnek veriyorum. Sağcısıyla, solcusuyla, ülkücüsüyle, devrimcisiyle bu ülkenin e, kahrını çekmek zorunda bırakılmış insanların artık bir başarıya ihtiyacı var. Bulunduğum konumu da ben öyle değerlendiriyorum ve eğer bu konumdan ülke adına bir başarı temin edeceksem farklı görüşlerden insanların da başarısı olacak bu. Aynı kuşağın içinden geldiğimiz için.
Sayın Genel Başkan, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu program gençlerin sesini duyurabilmesi için yapılıyor. Biz sormaya devam edeceğiz. Siz de cevaplara.
Ya ben Gençler keşke sormaya ve sorgulamaya devam etsin. Ben cevap vermeye devam edeceğim. Ve bunu bütün bir bunu büyük bir samimiyetle yapacağım. Yani siyasi hesaplardan arınmış bir şekilde sorulara yaklaştığımı belki siz de fark etmişsinizdir. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu şey güven ve samimiyettir. Siyasetteki aşınma da zaten güvensizlik ve samimiyetsizlikten kaynaklıdır. Soran, sorgulayan bir gençlik mutlaka kendisi açısından büyük bir gelecek inşa etme kararlılığı sergiliyordur demektir. Ona hizmet de, bu ihtiyacın karşılanmasına hizmet de bir siyasetçinin görevidir. Diler ve umarım ki hak ettiği şekilde yapmaya muvaffak olur.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde Eşit Bakış'ta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Her zaman beklerim. Çok da mutlu oluyorum. Yani istedikleri sorulara gönlümden geçen cevapları vermeye devam edeceğim.